Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle G T A dörde başlıyoruz. Gördüğünüz gibi G T A dördü indirdim. Play diyelim, e, start diyelim. G T A dördü indirdim, kurdum, torrent style açılmadı. Tekrar kurdum, bir şeyler yaptım falan filan. Oldu. Artık oynayabileceğiz. Gördüğünüz gibi oynuyoruz. Başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. <clears throat> G T A dörde başlayacak, başladım. Tipe bak la. Tipe bak la. Tipe bak la. Tipe bak la. Neyse. Narana. Aha bak, bu bizim şeydi. Neydi bunun adı? Ee, Nico. Nico bunun adı. Nico, Nico, Nico. Bu da bizim top. Neyse. Ben size önden şey vermeyeyim. <clears throat> F P S'e çok F P S'e konuşamıyorum. Niye bana para ver, bana para ver. Neyse. Tipi ne? Sokayım. Starting a new game diyor falan filan diyor. Neyse. Bunu ben torrentten indirdim. Bayağı canım gitti ya. İnternet yavaşladı. Torrentten indirdim arkadaşlar. Disk falan değil. Diski de denedim. Diskte bilgisayar bir F P S alıyordum. Diskte bir F P S alıyordum. Valla diskte bir F P S alıyordum. Torrent denedim. Torrent'te daha güzel, ee, otuz hatta elli F P S alabiliyorum. Yani bu benim için iyi. Ne? Ekran geldi. Yemin ederim ekranı hareket ettirdim görebilmek için. Ma morumsu. Lan, oha amına koyayım, bu ne? Çok kasıyor lan. Jenerikler böyle olacaksa çok boktan. Ha tamam. <clears throat> Nico. Üzgünüm arkadaşlar. G T A'larda sapıklıklar var. Hmm. Benim suçum değil. Ne yazık ki. G T A'larda bütün G T A'larda sapıklık var. <clears throat> Abi çok kasıyor lan. <clears throat> Michael Pearson. Geçelim, boşver. Geç gitsin.
Interwoven with elements of romance.
Drive us to our place on Mohawk. He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Man with fists or firearms.
Abi araba çok yavaş.
Hey, old man, teach me how you danced in the old days. Give me some Or some flip back or some shit, man. Yo, son, you gotta dance like it means something. You dance like you sleep with men. You gotta learn to dance by walking a tightrope and humping a chair at the same time. It's how we did it in the old days.
Nereden dönecektim?
You kids don't know how lucky you are. Back when I was your age, I had herpes. This is some real heartwarming shit.
Why don't you show me round the city?
Fucking terrorists!
What?
Terrorists!
Fucking doors.
There's been a big scare and you can't go across the bridges so good. You without the visa. I would stay in Broker. Fuck it, stay in Hove Beach. Everyone like us does.
Araba kullanımı çok kötü. Yani G T A beş oynadım ben bir de. Şu anda hatta G T A beş yanında duruyor.
Niko, you ever had two women at once? Four big titties to be playing with? Misha sam da će umreti i otići u raj, čoveče!
Araba kullanımı G T A beşe göre çok kötü. İlk izlenimlerim bu.
Ne mogu da kažem, da imam.
Bir dakika, E S C. Map değil. E, stats. E, müzikler nerede? Brief. Controls. Auto. E, müzik level. Hmm, şu güzel. Tamam.
Son, we are passing the cab office, Niko. This is the business that will take us to the top of the pile. It's been too long. You should have come out earlier.
<clears throat>
Think of all the girls you've been missing out on.
Our country has women too.
Yes, but only locals. Here we have white, black, the Puerto Ricans and the Asians, Europeans on vacation, scared Canadians, bored housewives from the Midwest.
Bizimle kal. Bizimle kal bilgisayar.
Every possible choice. The city is like a big Udder milk and ice cream shop.
Squeegee. Oha amına koyayım.
thirty-six flavors of city.
Bilgisayar, bilgisayar ne?
Hove Beach is a little corner of Eastern Europe.
Araba çürüdü. <clears throat>
Kako šarmantno. Hove Beach, next to the docks.
Radyoyu nasıl kapatacağız? Ee,
Immigrants here do not make it very far from the boats they come in on.
bir falan filan, neyse.
No, everyone seems happy where they are.
Kalsın öyle.
It reminds them of the Black Sea People leave home to hang around the people they ran away from.
Oyunun grafikleri G T A beşe benziyor. Ulan kan mı? Neyse. Oyunun grafikleri G T A beşe benzemiyor değil.
Paolo Chuto is just temporary for us, though.
Yani yaklaşamaz gibi. Yaklaşır da gibi.
Our sights are set for the top.
Gibi gibi.
Mansions in Bircham, penthouse in Algonquin, a model on each arm.
<clears throat>
Me and my cousin Niko, rulers of the world.
Tamam. Yavaş yavaş gidelim.
This is the mansion?
Arabayı patlatmayalım.
<laughs> Just a temporary place. The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me.
Beni niye atıyorsun lan şerefsiz? Hı, herhalde Niko'muza geçtik. Loading, loading, yükle. <clears throat> Oha. Oha amına koyayım. Geç. Abi, abi yapma ya. Abi yapma. Abi. Yapmayın ama vallahi vallahi ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani sik. Ee, boş verin. <clears throat> Resimleri resimleri bakmayın. <clears throat> Ee, rem. Neyse. Hmm, arkadaşlar e, yatağa her sev aldığımızda, yatağa her yattığımızda altı saat atıyormuş gördüğünüz gibi. Biz sevimizi alalım, biz ilk sevimizi aldık. Alıyoruz yani daha doğrusu. Hemen alalım. <clears throat> Ee, şunu Enter yes. Evet, altı saat attı. O ne lan? Tamam, boş ver. F yönü. Ha, televizyon. F your ee, watching the T V izleyek biraz. Basıyorum F'ye. Ha. Ee, bye. Ne varmış T V'de? Ya. Taş yakmayacağız. Neyse, defol gidelim evden. Şimdi iniş kapısı nerede? He, buradan. Ben de G T A dörtte ilk kez giriyorum. Ha. E o zaman shift'le koşu yok. Anladım. Bu şekilde koşuk yani. You can save and wheel the parking spot outside your safe house. Park your car there and exit in the car. Will remain for you the house. Us. Neyse. Hadi. The, the canını falan attırır. Around the city, e, şehrin bir yerlerinde bulabilirsin. Falan filan işte. <clears throat> X'te. Select to play game session. Heh. Ver bana arabanı. Ver bana arabanı. Sal arabanı benim küçük kollarıma. Küçük kollarıma nedir amına koyayım. Ben arabaya biniyorum, sen ile shift ile koşabilirsin diyorsun, yemin ediyorum. Sen kime yetişiyorsun abi? Hı, kime yetişiyorsun? Kime yetişiyorsun ha? Kime yetişiyorsun abi? Kime yetişiyorsun? Ha, kime yetişiyorsun? Ee, işaretleyebiliyor muyuz? Hmm. Evet, herhalde işaretleyebiliyoruz. Evet, işaretledik. Map sistemi güzel. Ama G T A beşteki gibi değil. G T A beş her türlü G T A dördü geçer. Uuu, uçuyorum. Fiu. Lan. Anan, anan annen. Oh, durduk. İn. <clears throat> Buna gamepad takıp oynayabiliyor mu? Oluyorsa güzel olur. Ben gamepad takıp oynarım. Hmm, nerede bu görev? Ee, şurada. Heh. Ne? Enter the Tiger the Missions. Lan. Heh. E o zaman C T R L ile Elio, it's your call. Ee, o seni arayacak mı oluyor? Bilmiyorum.
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
Ben mi kullanacağım? Tamam abi, kullanırız. Abla bir geçivereyim be. Abi anan oha amına ko- Neyse.
Doing some home improvements, Roman.
T.
Going to build this mansion you tell me about?
Ha. T radarı yaklaştırıyor.
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money.
<clears throat>
In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties!
Sen oluyor. He.
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor.
Şuradan dön.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Neverovatno.
Tır tut, dit, laratat, datat.
Funny. No, I'm the janitor because I always clean up.
<clears throat>
I always win. Get
Čistać naravno. I seriously hope your cards are better than nicknames.
G T A beşteki, G T A beşteki bütün arabalar hızlı, yani böyle güzel hızlı gidiyor.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Fakat <clears throat> Skype'tan yazmayın lan.
Just hoping they don't show up, eh?
Videomu bok etmeyin.
We got loan sharks after us. Roman, šta se dešava?
Bu videoyu çekeyim.
After me?
Amanin amanin amanin. Abi vallahi yanlışlıkla oldu abi.
When I run this game, I'll have enough money to pay them back ten times.
Abi bok yoluna gittin abi ya. Abi abi bok yoluna gittin ama.
Oni su slabići u svakom slučaju. Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
Neyse hadi. Geç bu videoyu geç. Get back in the Roman's car. Wait Gambling Den. İn, birinin çıkmasını mı bekleyeceğiz? Ee, anladım. Bu mu? Yok. Nereden kimin çıkmasını bekleyeceğiz? Biraz daha şöyle yaklaşayım. Ee, Roman arıyor.
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K. Mi smo cool.
Bu. Backspace. Çatışmaya falan mı gireceğiz? Silahım yok lan benim. <clears throat> Aa bak, radyo ayarlaması güzel olmuş.
Roman, it looks like your money-lending friends are here.
Ha, menü. Ee, Panbak, Ramen, Kıyal. Tamam. Herhalde böyle yapacağız. Değil mi?
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming.
Tamam tamam ben geliyorum. Dedi ve geldi.
Shit, Niko, it's them. Told I was here.
Hemen bindi. Kaçacak mıyız?
You cannot run from us forever, Mister Roman!
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is. Get us back to the depot, quick!
<clears throat> Red icons falan filan diyor. Oh.
All right, cousin, I lose them. Sada nije tako teško.
<laughs> Just like the old days, eh?
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Abi zaten kasıyor ya.
Just drive. Leave the funny comments to me.
Video çekmesem kasmayacak ama. <clears throat> Oha, kaplamalar yüklenmedi baksanıza.
Hey! Oh, they stopped following us. Clearly they are too scared of what I could do to them. We're here.
Kaplamalar yüklenmedi, bakın çok kötü görünüyor.
Oh, you like your phone?
Heh, yavaş yavaş yüklendi.
Maybe one day you'll get a premium quality one like mine.
Heh, yüklendi.
Then you will have really many.
Neyse geçelim. Biz save'imizi alıp videomuzu bitirelim. Evet. Şöyle evimize gidelim, save'imizi alalım. <clears throat> Hemen şöyle geri dönelim. Ee, bildiğim İngilizcem kadarıyla size e, çevirmeye çalışacağım arkadaşlar. Kesin olduğu <clears throat> kesin bildiğim kadarıyla. Hemen F'e basalım. Şuradan koşarak gidelim. Ve save'imizi alalım. Bak merdivenden hızlı çıkamıyor. Onu çok güzel düşünmüşler. Hemen burada da save'imizi alalım. Evet, hemen alalım. <clears throat> Hadi. Bunu ee, enter. Tamam. Aldık sevimizi. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzü bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.